Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bakım malzemelerimi göstereceğim. Bu arada size çok güzel bir haberim var. yirmi abone olmuşuz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Ve çok mutlu oldum çünkü e, bundan bir kaç hafta önce bir abonemiz bile yoktu. Bir abonemiz bile yoktu ve birden yükselince e, doğrusu şaşırdım. Şimdi çok uzatmadan başlayacağım. İlk önce yüz temizleme köpüğüm var böyle. Ay yüz temizleme köpüğü diyorum. Yüz temizleme mak Yüz temizleme diyorum. Makyaj çıkartıcı var. Evet, şu an her şeyi katıp karıştırdım. Çünkü çok heyecanlıyım. yirmi abone olmuşuz. Bilmiyorum, biliyorum çok saçma gelecek size ama ben sevindim yani. Bunu da şükür. Bunu bugün aldım. Bim'den e, böyle bu kısmı yumuşak kullandım bu arada. Bu kısmı yumuşak ve buraya böyle basınca köpük var. Basınca böyle geliyor ve yüzünüze böyle sürüyorsunuz ve çok yumuşak oluyor. Gerçekten çok memnunum. Bunu koyuyorum. Sonra burada hepimizin sevdiği çilekli bir şeyim var. Ee, yüz temiz yok, duş için bir duş jeli var. Böyle çilekli kalpler var. Göstereyim şöyle de hatta böyle. Ben beğeniyorum ve kullanıyorum hani duşlarda falan. Sonra burada yüz temizleme köpüğüm var. Yüz yıkama köpüğü. Bınk. <laughs> Sonra arkadaşlar böyle bir asetonum var. Sonra saç için bir saç için bir spreyim var. Bu aslında parfümdü. Ben içine kendim yaptım ve bunun formülünü size verebilirim. Çok isterseniz. Sonra burada maske var. Bir dakika. Heh. Ben bunu bayağı kullandım. Bitti hatta yani. Bakın. Bu şurada da taş oluşmuş. Taş oluşmuş diyorum. Sonra azar azar bitiyor. Burada Dove'nin bir sabunu var. Bunu da bitirdim zaten. Sonra burada da kremim var. Yüzüme duştan sonra uyguluyorum. Ve bacaklarıma. Bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Videolarıma devam edeceğim. Ve Jelly Fruit videolarını çok seviyorsunuz. Bunu biliyorum ve onlara da devam edeceğim. Bu kadar. Tekrardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.